Olmadığını kabul eden kişiler de var ona göre.
Baba ilk skillini açayım. Bence alan hasarı amına koyayım.
Evet. Ukrayna mıydı lan bu? Ukrayna'ydı yanlış hatırlamıyorsam bayrak.
Zelenski, Putin. ı-ı.
Aynen. Neyse ben bir tane de video açayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ADC koridorunda Miya oynayacağım. Pikler bu şekilde. Türkiye Ukrayna'ya karşı gibi bir şey oldu. Oyunun başındaki dava o yüzden. De Murat AFK kaldı. Hadi geçmiş olsun.
Çok güzel. Dayı karşının red'e bak bak. Gel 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 gel. Oo.
Ulan his mi diyor ne diyor anlamadım ki.
Aynen aynen.
Ya resmen hissetti ya.
Çaldık mı?
Yok.
Lan var ya fiske attı.
Başaramadık.
Layla'nın fiskesi yok ha. Yoksa var ya delecektim onu.
Bu da attı. O da attı. O da attı. O da attı. Nice.
Bu ne abi? Çok güzel.
Dayı bu ne? Bunun manası hemen bitiyor amına koyayım.
Murat'ın internetinde sorun var ha bu arada. Allah bu maç biraz nanay gibi.
Ama
Ulan var ya bu nasıl vuramadım ya. Ufak ufak dürtelim. Aha lan helal lan bir iş çektin ha. Lan oğlum ilhamım yok daha. Yoksa var ya kesmiştim onu.
Antalya ikisi burada. Antalya ikisi burada. 4 olmuş bile ipneye bak ya.
Şöyle en serisinden. Hacı senin sesin gelmiyor.
nasıl yok.
Bir aç kapa yap. Ha,
Aha dönüyorlar dönüyorlar. Size dönüyorlar.
Çık Mehmet çık oradan.
biliyorum biliyorum.
Oğlum niye kimsenin sesi gelmiyordu da şimdi herkesin sesi gelmeye başladı.
Lan biliyorum da geldiler.
Stunladım stunladım stunladım. Çekebiliyorsan çek. Lan oğlum cana bak. Hacı oynayın. Lan oğlum oynasanıza. Adamların canlara bak hepsi. İki tane biri vardı.
Baba siktir et.
Lan var ya iki tane bir can vardı ya. Canı fullleyeyim de ben gideyim.
Duyuyorsunuz mu?
Evet kardeş duyuyor seni.
Evet.
Ha iyi.
Oğlum sana ne oldu bir an bağlantın koptu? Oyun başı kötü gitti ha o yüzden.
Hacı önce elektrik gitti. Mobil veriye geçtim. Meğersem paketim de bitmiş.
Oh. Oh.
Öyle bir takım olaylar işte.
Lan cana bak gene bir. Bala bak.
Çaldım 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 ama beni yakalayın. Bana biraz şey yapacak.
Abi yapma ya. Ya yapma ya. Abi canım fullken nasıl bana o kadar bir anda hasar çıkardı ya.
Beyler beni satmayaydınız.
Bunu da kessin, bunu da kessin, bunu da kessin, bunu da kessin.
Neyse.
Bunu da kessin.
Abi Bünyamin'i kurtarmaya girdik.
Ne çıktı?
İkimiz öldük. Bünyamin yaşıyor.
Oo Layla'ya bak. Oğlum bu ayakkabı almamasına rağmen bu kadar hızlı uçuyor.
Ama sonuç olarak kurtardın kardeşim.
Ya o.
Teşekkürler.
Sakin.
Biz öldük.
Sakin, ben
O
Veys gösterme, Veys
birazcık gerideyim.
olur ara.
gösterme kendine. Bu ibnenin fiskesi de yok.
Bak gel gel.
Amına kodumun.
Tamam hiç vurma. Veys vurma kardeş işte ya.
Abi yeter.
Dayı Minstar gelirse Minstar'a
Bir canla kaçıp kaçıp duruyor.
Hacı kaçamazdı, fiskesini her şeyini atmıştı, infoyu da verdim.
Sen orada dur kanka. Minstar evet buraya gelir. Beni çekerse ama canım az.
Murat.
Gir o kaplumbağaya, salma onu.
Anasını.
Bekle. Ana. Şu ultisi bitmesi lazım ya.
Dayı bu hasar yemiyor. Bu hasar yemiyor. Ben çıktım.
Ultisi bitmeden bir şey yapamıyorum.
Sen daha da buna takıl.
Hacı gir o kaplumbağaya, salma onu dedim.
Lan var ya.
Yani bir fiskelesen ultilesen bir şey yapsana. Niye başında bekliyorsun?
Ulan. Aha. Rafael'in ultisi gitti. Hacı o aralarındaki en sıkıntısı şu an şeydir. Odette.
Buraya gör, burayı gör, burayı gör, burayı gör. Beyler, alo.
Hacı arkaya oynuyorum arkaya. Göreceğim seni.
Gördünüz ya maşallah.
Ya çok.
Hacı arkada iki kişiyi çıkardım. Oğlum nerede lan? Tamam stunladım ben bunu. Oyna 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 oyna. Fiskesini attı bu. Tamam çık. Bu birini diriltiyor. Kimi diriltti? Onu mu? Tamam.
Hı.
Kimde kaldı? Onda mı kaldı? Aa, sıçtık. Oh.
Hani şu an hiçbir şey yapamam. Hani şu an, tamam ben birazdan yazayım yapayım. Hemen mi lazım?
Tamam. Layla'ya görüşüm yok, haberin olsun Veys. Hacı soldan soldan, oradan değil.
Dur kardeşim dur. Bir şey biliyoruz ha.
Dur bekle, stunlayacağım. Aha vallahi çekti.
Abi canlara bak kafayı yiyeceğim ya.
Ne gel oraya yetişebildik. Ne şey yaptık. Bir de
Stunlayayım mı Veys?
Yok.
Bu ne lan?
Helal. Oyna oyna, buna da oyna.
Veys bekle bekle.
Anne.
Oynama oynama.
Anne. Oy verdim ya da ne yapacağım ne yapacağım?
Nereye gidiyor?
Katıl dedim. Girdim.
Tamam güzel.
Öyle bir şey yok.
Helal. Oyun iyi gidiyor.
Nane limon mu?
Ben bu mide girerim.
Bastım.
Ama yok giremem.
Bu kadar mı?
Veys tut çek. Stunlayayım.
5 saniye.
Oha.
Sen Stan'la Waze çeksin.
O da olur. Ama yok bu görüş yapacak aynen.
Oha oha.
Bu menzil yetmez. Bu menzil yetmez. Stunladım. Çok güzel. Çok güzel.
Çık geri.
Hala ilhamım her şey duruyor kardeş.
Koridoru çek.
Veys stunlayayım mı?
Gel.
Bekle bir açı versinler bana stunlayacağım.
Hadi ben de zıplatıyorum. Üçlü yapak. Üçlü olsun, güçlü olsun hocam.
Tamam. Sorun yok. Şu minyonları temizleyeyim de ben serisinden. Adamları bırakacağım kule altına gelmeye zorlamaya. Stunladım. Helal. Tamam midi de açtık.
Ulan ne vuruyor lan?
Geber.
Ya bir çık git sen de ya. Geliyor bir de beni çekiyor. Zaten yavaşım.
Bu da ölür. Bu da ölür. Bu kadar. Tertemiz abi. Tertemiz. İyi iyi.
Dönüyor. Dönmedi.
Bünyamin.
Güzel güzel. Bir alfa bir fightlardan uzak duruyor. O da akıllılık yapıyor.
Midas almış belki.
Adam baktı bayağı geride. Oynamıyor.
Bünyamin çık.
Tamam çıktım ben.
Hacı oynayın. Ben burada can bırakmadım. Ama öldüm de sanki bir tık. Ulan Odette, ulan Odette. Açmasa ultiyi var ya. Neyse şu kaotiğim bitsin de.
Yok.
Çok vurdu ya bir anda. Zaten Layla tarıyordu beni. Kesersin lan Veys. Helal lan. Abo vallahi Veys'e geçmiş olsun. Aha lan helal lan. Abo. Yok Veys vallahi bu yemin etmiş hacı seni öldürmeye. Hadi lan hadi lan. O ikisi de birbirini çekemedi.
Hacı oraya oynayacağım. Biraz sabit beklerseniz zorlamayın. Oğlum aşağıda birbirlerini yiyorlar. Şimdi bana açı lazım.
Lan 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 lan. Ya bir git ya. Sen nereden çıkıyorsun ya?
Hacı ben Lord'a giriyorum.
Canım biraz daha full olsaydı ona gösterecektim de.
Ben Lord'a giriyorum.
Canım biraz daha olsaydı gösterebildim de.
Kusura bakma. Biraz zahmet olacak mı?
Vur abi vur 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 vur. Tamam güzel. Oğlum niye lan patch attın? Sana söyleyeyim mi? Zevkine ultiye bastım bilerekten. Neyse ben şu kuleyi de açayım da. Tamam çok güzel abi. Hadi hadi gel.
<clears throat>
Ne oldu? Hayırdır oğlum? Yani ne oldu?
<laughs> Ama Layla da güzel kasmış. 800 kasmış.
Layla sabaha kadar kalsın. Bir yakalarsam parçalarım onu. Biraz suikastçı şeklinde takılacağım. Lan bu Murat'ın gene mi bağlantısı koptu?
Kopmadı. Lafı çaldım. O yüzden koptum.
Bir şey olmaz, yabancı yok. Hadi oğlum hadi oğlum. Kesti lan, tek attı. Helal. De şu ortanın kalkanını alsak iyi olacak. Hacı sabitledim. Reis hacı çok dağınık oynuyorlarsa beni bekle, ben stunladıktan sonra tutacak.
Kanka hedefim başka biriydi.
Al hacı, alacaksan al. Stunlayayım mı? Al tuttum.
At. Ya
Aa cana bak.
Bak. G attı.
Ben şuradan seri bir şekilde doldur abi.
Ha, Bünyamin.
Evet.
Ne vuruyor la bu bana?
Acı o kendi base'inden sana vurur ona göre.
Ay, senin sesin niye çıkmıyor?
Ne dedin reis?
Sesin niye çıkmıyor?
Avşam diyor ki sesin niye
Sesim gelmiyor mu?
Çıkıyor.
çıkmıyor?
Oğlum konuşmuyorsunuz onu diyorum.
Dayı ben ilk defa şey oynuyorum. Vale. <laughs> Ama güzelmiş.
Full focus. Abi o mutsuzluk şey olmaz mı lan?
Kanka dediğimi yap. Hasarı izle.
Layla beni çok bitiriyor ya.
Tamam lan be, istediğin gibi olsun.
Diğerleri neyse de Layla acayip beni alıyor.
Acı o başka base'den vurduğu için öyle. Adam yan haritadan vuruyor.
Bekle beni bekle.
Doğru satır.
Lord'la git.
Gel gel amına koduğum çocuğu gel. Ne oldu? Hayırdır yani? Elimi ultiye basılı tutmuşum zaten. Aa lan çekti lan, helal lan. İyi ya ben bitiririm. Yok ulan minyon yok.
Şuraya al, şuraya al.
Hacı o beni çekmesin de ben başka bir şey istemem. O lan kim kimi çekersem oynuyoruz. Çok güzel. Oynanır.
Bekle.
Kanka gördün mü hasarı?
Hacı bende can kalmadı. Olayla parçalar, dikkat edin. Güzel. 10 saniye sonra oyun biter. Ya da daha erken de bitirebilirim. Ya da daha erken de bitirebilirsiniz.
<laughs>
Ah. Arkadaşlar bu maç böyleydi. Karşılıklı iki takımın eline koluna sağlık. Gayet güzel maç oldu. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. MVP'liği niye bana vermedi? Ulan maçı o kadar ben kopardım neredeyse. Neyse canı sağ olsun.
Demek ben koparım. Kardeş.
Kendinize çok iyi bakın tekrardan.
Eline sağlık.
Bay bay.